Merhaba çocuklar. 2. sınıf hayat bilgisi, konumuz dini bayramlarımız. Evet, bir önceki haftada milli bayramlarımızı öğrenmiştik. Şimdi dini bayramlarımız konusuna geçiyoruz. Kitabımızın sizlere bir sorusu var. Dini bayramlarımız hangileridir söyleyiniz diyor. Evet, düşünmenizi istiyorum. Dini bayramlarımız nelerdir? Bir düşünelim. Evet, dini bayramlarımız Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Aşağıdaki olayı okuyunuz. Dini bayramlarda neler yaparsınız anlatınız diyor. Aşağıdaki olayda bir metin var. Bu metinde anne, baba ve aslan ve aslanın kardeşi olan Ahmet arasında geçen bir diyalog var. Bu metni hep beraber okuyalım. Aslan, hadi kalk yavrum. Bugün bayram. Oğlum Ahmet, hazır mısın? Dedenle birlikte bayram namazı kılmaya gideceğiz. Aslan ve Ahmet tamam deyip hemen yataklarından fırladılar. Bayramlıklarını giydiler, çok mutluydular. Ahmet babası ve dedesiyle bayram namazına gitti. Namazdan dönünce hep birlikte kahvaltı yapıp bayramlaştılar. Ramazan bayramı mübarek olsun nineciğim dedi. Ninesinin elini öptü, ninesi de ona sarıldı. Harçlığını, hediyesini verdi. Daha sonra hep birlikte komşularına ve akrabalarına bayram ziyaretine gittiler. Evet arkadaşlar, bu metnimizde neler yapmışlar? Bayram hazırlıkları için neler yapmışlar? Bir öncelikle bunu bir inceleyelim. Bayram için bayram namazı kılmışlar. Daha sonra ninesinin elini öpmüş ve harçlık almış. Bayram ziyareti yapmışlar. Büyüklerini ellerini öpmüşler. Büyüklerini ziyaret etmişler. Evet. Diğer sayfamıza geçelim. Bu sayfamızda dini gün ve bayramlar Müslümanlar tarafından kutlanan özel günlerdir. Bayramlar birlik, beraberlik, sevgi, saygı gibi duygularımızı güçlendirir. Bayramlarda dargınlar barışır, bugünlerde aile büyükleri, akrabalar ve komşular ziyaret edilir. Bayramlardan önce evimizde birçok hazırlık yapılır. Misafirler için ikram edilecek yiyecekler hazırlanır. Evimizin temizliği yapılır, bayramlık kıyafetler alınır. Ramazan ayında oruç tutulur, akraba ve komşular iftar yemeğine alınır. Ramazan'ın 27. gecesinde Kadir Gecesi kutlanır. Ramazan bayramında büyükler ziyaret edilir, çocuklara harçlık verilir, gelen konuklara baklava, şeker, çikolata ikram edilir. Kurban bayramında ise kurban kesilir, kesilen kurbanın etlerinden bir kısmı ihtiyaç sahiplerine dağıtılır. Evet arkadaşlar, burada bayram hazırlığı olarak neler yapıyor? Evimizin temizliği yapılıyor. Sonra misafirler için ikram edilecek yiyecekler hazırlanıyor. Bayramlık kıyafetler alınıyor. Bu bayramlık kıyafetler ne demek? Öncelikle buna bir değinmek istiyorum. Özellikle evin çocuklarına bayram için giyecekleri yeni temiz kıyafetler alınıyor. Buna da bayramlık deniliyor. Bunun dışında Ramazan bayramında oruç tutuluyor.
Bu komşulara iftar yemeği verilebiliyor. Ve Ramazan Bayramı'nın 27. gecesinde Kadir Gecesi kutlanılıyor. Ramazan ayında evet bu oruç tutuluyor. Komşulara iftar yemeği veriliyor ve 27. gecesinde Kadir Gecesi kutlanıyor. Ramazan Bayramı'nda büyükler ziyaret ediliyor. Özellikle büyüklerin elleri öpülüyor ve karşılığında çocuklara harçlık veriliyor. Gelen konuklara da misafirlere de baklava, şeker, çikolata ikram ediliyor. Kurban Bayramı'nda ise kurban kesiliyor. Ve kesilen kurban etlerinin bir kısmı da ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Evet, sizler de eminim bayramlarınızı bu şekilde geçiriyorsunuzdur. Şimdi etkinlik zamanına geçelim. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başındaki şekeri boyayınız diyor. Evet, şimdi sorularımızı teker teker okuyalım. İlk sorumuz, Kurban Bayramı ülkece kutladığımız dini bayramlarımızdandır diyor. Evet, Kurban Bayramı ülkece kutladığımız dini bayramlarımızdan. Bu doğru bir cümle olmuş. O yüzden ilk şekerimizi boyayalım. Sizler de istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Soru 2'ye geçelim. Dini bayramlarda sınıfımızı bayraklarla süsleriz. Özellikle bu konu karıştırılan bir konu. Arkadaşlar biz dini bayramlarda sınıflarımızı süslemiyoruz. Dini bayramlarımızı okulda kutlamıyoruz zaten. Dini bayramlarımızı büyüklerimizle birlikte kutlarız. Büyüklerimizin ellerini öperiz, ziyaretlere gideriz. Ama milli bayramlar okulda kutlanır. Okullar, sınıflarımız bayraklarla süslenir. O yüzden bu yanlış. O yüzden şekeri boyamıyoruz. Soru 3. Dini bayramlar yardımlaşma ve paylaşmayı artırır diyor. Evet, bu da doğru bir kavram. Bunun yüzden yine şekerimizi boyuyoruz. Dini bayramlar yardımlaşma ve paylaşmayı artırıyor. Özellikle Kurban Bayramı'nda kesilen kurban etlerinin bir kısmı ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Evet arkadaşlar, diğer sayfaya geçtik. Diğer sayfada etkinlik zamanı. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcükler veya söz gruplarını yazınız diyor. Burada boşluklar var. Boşluklara uygun kelimeleri yazacağız. İlk sorumuz dini bayramlarımız kaç taneydi? 2 taneydi. 2'yi alıp buraya yazabiliriz. Ben okla gösteriyorum ama sizler mutlaka üzerine yazınız. Dini bayramlarda neyin elini öperiz? Büyüklerimizin ellerini öperiz. Üçüncü soruda bayramda giymek için aldığımız yeni kıyafetlere, özellikle çocuklar için alınıyordu bu kıyafetler. Yeni kıyafetlere biz bayramlık diyorduk.
Soru 4. Bayramlarda barışır. Kimler barışır? Dargınlar, küs olanlar barışır değil mi? O yüzden dargınları da buraya yazıyoruz. Beşinci soru, dini bayramlarda bayram namazından sonra bayramlaşırız. Evet, bayramlaşırız kelimesini de alıp buraya yazıyoruz. Altıncı soru, Ramazan'ın 27. gecesine biz Kadir Gecesi diyoruz. Kadir Gecesi'ni de alıp buraya yazıyoruz. Şimdi değerlendirelim kısmı. Dini bayramlarda dayanışma ve paylaşmaya örnek vererek anlatınız diyor. Özellikle dini bayramlardan Kurban Bayramı'nda kesilen kurban etlerinin bir kısmı ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyordu. Bu yüzden ihtiyaç sahiplerine dağıtıldığı için paylaşma örneği vermiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitiyor. Özellikle de ünitemiz bitiyor. O yüzden 202. sayfayı açıp ünite değerlendirme sorularını birlikte çözelim. Evet, ben açıyorum, sizleri de bekliyorum. Ünite değerlendirme sorularıyla başlayalım. Evet, ilk sorumuzda doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Mustafa Kemal Selanik'te doğdu. Bu doğru bir ifade. O yüzden başına D yazıyoruz. Soru 2. Mustafa Kemal önce Şems Efendi İlkokulu'na gitti diyor. Bu yanlış bir ifade. Önce mahalle mektebine gitti. Daha sonra Şems Efendi İlkokulu'na gitmişti. O yüzden yanlış. Y yazıyoruz. 29 Ekim'de Zafer Bayramı'nı kutlarız. Bu da yanlış. 29 Ekim'de biz Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarız. O yüzden yanlış. Y yazıyorum. Dördüncü soru, Mustafa Kemal ailesine çok değer verir ve severdi. Doğru bir ifade. O yüzden D yazıyorum. 15 Temmuz'da Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü kutlarız. Bu da doğru bir ifade. O yüzden yine D yazıyorum. Evet arkadaşlar, özellikle bu sayfaları yaparken videolarımızı durdurup önce sizler yapın. Daha sonra doğru olup olmadığını kontrol edin. Daha sağlıklı olmuş olacak. Evet, 6. soruyla devam ediyorum. 23 Nisan'da Cumhuriyet ilan edildiği için bayram yaparız diyor. 23 Nisan'da Cumhuriyet ilan edilmiyor arkadaşlar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. O yüzden yanlış. 7. soru, Ramazan Bayramı milli bayramlarımızdandır diyor. Milli bayramlarımızdan değil, dini bayramlarımızdandır. O yüzden bu da yanlış. Soru 8. Kurban Bayramı'nda yardımlaşma ve dayanışma içinde oluruz. Evet, bu doğru bir ifade.
D yazıyorum. Dini bayramlarımızda büyüklerimizin elini öperiz. Evet, bu da doğru bir ifade. O yüzden D yazıyorum. Son sorumuz, matematik öğretmeni Atatürk'e Kemal adını vermiştir. Evet, doğrudur. Her ikisinin adı da Mustafa olduğu için Kemal adını vermişti. Evet, diğer sayfaya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri bulutun içindeki verilen sözcük veya sözcük gruplarından uygun olanlarla tamamlayınız diyor. Evet, yine boşlukları uygun kelimelerle tamamlayacağız. Soru 1. Mustafa Kemal'in en büyük hayali neydi arkadaşlar? Asker olmaktı. Askeri buraya okla getiriyorum. Sizler üzerine yazarsanız daha da güzel olacaktır. Soru 2. Savaşlar insanları nokta nokta yönelten sebeplerdendir diyor. Ne tür sebeplerdendir arkadaşlar? Göç etmeye yönelten sebeplerdendir. Üçüncü soru, Mustafa Kemal çok nasıl bir öğrenciydi? Çok çalışkan bir öğrenciydi. Çalışkanı buraya yazıyoruz. Mustafa Kemal'in kız kardeşinin adı neydi? Makbule Hanım'dı. Makbule'yi buraya yazıyoruz. Üzüm, buğday, çay alanlarında ürettiklerimizdir. Hangi alanda arkadaşlar bunlar? Tarım alanıydı. Tarımı da buraya yazıyoruz. Otomobil, beyaz eşya ve ilaç gibi ürünler sanayi alanıydı. Bunu da buraya yazıyoruz. Şimdi doğru seçeneği boyayınız diyor. 3 tane seçenek var burada. Doğru olanı boyayacağız. Ya da isterseniz tik atabilirsiniz. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi yöresel oyunlarımızdan değildir diyor. Horon, zeybek, tango. Tango bizim yöresel oyunlarımızdan değildir. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi kültürel miras ögelerimizdendir diyor. Kına gecesi, yılbaşı kutlaması, futbol maçları. Kına gecesi yöresel ögelerimizdendir. Kına gecesini işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, diğer sayfaya geçelim. Soru 3. Ülkemizdeki farklı kültürden insanlara karşı nasıl davranmalıyız? Görmezden gelmeliyiz, onlarla konuşmamalıyız, saygı duymalıyız. Evet, onlara saygı duymamız gerekir. İstiklal Marşımızı kim yazmıştır? İstiklal Marşımızı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Dini bayramlar hangi duygularla kutlanmalıdır? Paylaşma, nefret, üzüntü diyor. Paylaşma. Paylaşma duygusuyla kutlanmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi sanayi faaliyetleri sonucu üretilmez? Otomobil, ilaç, buğday. Buğday tarım faaliyetleriydi. O yüzden doğru cevabımız buğday. Aşağıdakilerden hangisi bağımsızlık sembolümüzdür? Tarihi eser, bayrağımız, halk oyunu. Bayrağımız bağımsızlık sembolümüzdü.
Aşağıdakilerden hangisi milli bayramlarda yaparız? Kına yakmak, bayrak asmak, şeker toplamak. Bayrağımızı biz özellikle milli bayramlarımızda asıyorduk. Evet arkadaşlar, diğer sayfaya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi tarımsal faaliyetlerimizdendir diyor. Tarımsal faaliyetlerimizden olan üzüm görseli tarımsal faaliyetlerimizdir. Evet, aşağıdaki soruların cevaplarını noktalı yerlere yazınız diyor. Ben bu kısmı sözel olarak söyleyeceğim arkadaşlar. Sizlerin de mutlaka buradaki boşlukları doldurmanızı istiyorum. Milli gün ve bayramlarınızın adlarını yazınız diyor. Milli gün ve bayramlarımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı, 30 Ağustos Zafer Bayramı ve 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Evet arkadaşlar, dediğim gibi mutlaka buralara siz yazalım. Evet, ikinci sorumuz dini bayramlarımızın adlarını yazınız diyor. Dini bayramlarımız Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı. Soru 3. Yakın çevrenizdeki yöresel yemek ve müzikleri araştırıp yazınız diyor. Sizler nereliyseniz oraya özgü yemekleri ve müzikleri mutlaka büyüklerinizden de sorarak yazabilirsiniz. Ben Konyalıyım. Konya'nın etli ekmeği meşhurdur. Müzik olarak da Konya türküleri meşhurdur. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Ünite değerlendirme sorularını da çözdük. Teşekkür ederim.